Sebep peki?
Aslında ben DEM Partiliyim de. Yani şu an eğer herhangi bir ittifak ya da anlaşma olmasa DEM Parti, DEM Parti'ye veriyorum. Ama DEM Parti olmasa e, Ekrem İmamoğlu'na veriyorum.
Aslında bu konuyu açtığınız iyi oldu. Şimdi bir e, tartışma var. DEM Parti aday çıkardı. C H P'nin oyları bölündü diye. DEM Parti seçmeni buna nasıl bakıyor? Yani tercihini ne yönde kullanacak?
Ya tercihimi aslında yani biz kendi başımıza seçmeye gitsek daha iyi DEM Partiler olarak, biliyor musun? Bizim İstanbul'da e, belli bir tabanımız var, belli bir kitlemiz var. E, ama ben ittifaktan yana değilim gerçekten, yana da değilim. Yine de DEM Parti diyorum. Ama eğer DEM Parti ittifak yaparsa, anlaşırlarsa Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Neden peki ittifaktan yana değilsiniz sebep olarak?
Değilim ya, biz kendi tabanımız var. Şimdi biz öbür dönemde iki bin on, iki bin on dokuzdu değil mi? Yanılmıyorsam biz vermedik mi? Verdik. C H P bütün büyük şehirleri kimin sayesinde aldı? DEM Partilerin, değil mi? Ama bir gün çıkıp da teşekkür etmediler DEM Partilere.
Bir de herhalde görüşmeleri biraz şey açıktan yapmadıkları için bir tartışma çıkmıştı.
Bilmiyorum, ben o kadar bilmiyorum ama ben e, fikrim o. Yani demek istediğim, eğer bir ittifak olursa, mesela Esenyurt'ta şu an Kent Konseyi diye bir e, evet Ahmet Özer var. Ee, ben ona da ona da bakmıyorum, o da C H P'dir ama kesinlikle iyi bakmıyorum. Biz ben şunu istiyordum, yani biz kendi adaylarımızla, evet kendi adaylarımızla Türkiye'nin genelinde Doğu, yani zaten Doğu'da biz kendi adaylarımıza giriyoruz. Ama bu e, Ege'de olsun, e, büyük şehirlerde olsun kendi adayımızla girseydik bence daha iyiydi. Böyle.
Peki Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu'nu karşılaştırdığınızda sizce hangisi e, daha favori görünüyor? Hangisi sizce daha halka yakın, daha samimi?
Bence İmamoğlu. İmamoğlu daha samimi. Çünkü yani şu an vaatlerde bulunuyor Murat Kurum. Kendisi bakanlık yaptı. Ben unuttum şu an ne bakanıydı? Evet, İmar Bakanı. Hani beş yıl yaptı. Ne yaptı? İstanbul'u yirmi iki yıl yönettiler. Ne yaptılar? Neyi, hangi yüzde vaat veriyorlar ki işte biz bundan sonra bunu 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 yapıyoruz? Yok öyle bir şey.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun beş senelik çalışmasını nasıl buluyorsunuz?
Ya aslında o da çok güzel bir çalışma yapmadı da. Yani yine de biraz daha halka yakın, samimi buluyorum, biliyor musun? Ekrem İmamoğlu biraz daha halka yakın ve halkın içindedir. Samimi buluyorum diye diyorum. Ee, öyle.
Peki bu seçimi sizce Türkiye'nin ekonomik durumu etkileyecek mi seçmenin davranışını? E, Türkiye'nin ekonomik durumu etkiler mi?
Etkiler. Evet, etkiler.
İnsanlar ona göre de
Aynen. Aynen, kesinlikle etkiler. Zaten ekonomi kalmamış ki. Nerede ekonomi? Ekonomiden asla hiç bahsetmemek gerekiyor. Ekonomi yok. Bu bir gerçek.
Murat Kurum mu e, tercihiniz yoksa Ekrem İmamoğlu mu?
Saadet. Gelecek Saadet.
Gelecek Partisi.
Evet, Refah.
Ha, yeniden Refah.
Yeniden Refah.
Neden peki?
Nedeni var mı? Zaten bunlar yirmi senedir başta değil mi? Başta. Ne yaptılar? Buna dur diyen mi oldu? Yok. O yüzden.
Peki Yeniden Refah Partisi genel seçimlerde ittifak yapmıştı. Sonradan bozuldu. Bu tekrar birleşir mi sizce?
Birleşmez. Birleşmez.
Neden sizce ayrıldı? Yeni...
Emeklilere çektiği için. Sonunda emekliler zaten. Türkiye'de yük olan emekliler ya, o yüzden. Ona da, o yüzden de gerek yok.
Peki Yeniden Refah Partisi'nin oyları A K P'den bayağı oy alır mı sizce?
Alacak zaten.
Yüzde kaç gibi olur?
Yani şu anda çoğu büyük şehirleri alması gerekiyor. İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerler alması gerekiyor. Çünkü alması gereken yerleri alacak.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun çalışmalarını nasıl buldunuz son belediye başkanlığını?
E iyi ama şimdi artık şöyle bir şey var. beş senede bir değişmesi gerekiyor. Artık önceki gibi on sene oldu mu olmuyor. Yeni kan lazım. Tabii ki yeni kan lazım.
Peki tahmininiz ne? Yüzde kaç, yüzde kaç olur sizce?
Vallahi AK Parti'nin alacağını hiç sanmıyorum. Ekrem İmamoğlu'yla şey, evet. Çünkü AK Parti'nin al... şimdi hepsi yalan konuşuyor. Sahtekarlık yalan. Sen yirmi senede zaten seni tutan var mıydı? Yoktu değil mi? Ne yaptın? E, o, tamam da daha önce de ne yapıyordu?
Metro yapacağım dedi.
Ne başkanıydı? Ee, daha geri konuşmaya gerek var mı? Niye konuşalım ki?
Peki bu seçimde sizce Türkiye'deki ekonomik durumda seçimi etkiler mi? İnsanların seçimleri.
Zaten şu anda etkiledi bile. Doların esas fiyatı kırk iki lira ama durduruyor. Altının üç bin lira olarak ama durduruyor. Her seçimde aynı altı yapıyor. Daha hala, hala millet veriyorsa ben bir şey demiyorum.
Peki neden hangi hala veriyorlar sizce bu?
Vallahi ben vermiyorum artık. Bundan sonra hiç düşünmüyorum. Ben her senede bir değişmesi gerekiyor. Beş senede bir. Değişme, çünkü işini yapmasa değiştireceğim.
Peki seçim sonrası şöyle bir şey söyleniyor. Ee, ekonomi daha da kötüleşecek doları tuttukları için. Bu konu hakkında ne?
Doğru. Doğru. Orada, orada doğru söylüyor. Doğru, haklı. Çünkü dolar tutuyor. Bugün emeklinin on bin lira emekliye maaş yapmışsın. E, milletvekillerinin maaşı e, maaşını düşür. Bakanların maaşını düşür. Adam üç yerde maaş alıyor. E, bunu niye onlara yansıtmıyor da bize yansıtıyor emekliye? Emeklinin on lirası mı göz diktin?
İşte o yüzden de gitmesi gerekiyor.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Nasıl geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Evim olmasa geçinemem. Evim var. E, pahalı işte, yapacak bir şey yok. Adam bir kilo et olmuş beş yüz elli altı yüz lira. Bu daha neyin kafasına yakışıyor ki? on bin lirayı kendisi geçiremeyecek mi? Acaba bir günde mi bir saatte mi harcayacak onu?
Yani siz kira verseniz aslında geçinemiyorsunuz.
Geçiremem. Evet, şu anda kira on bin liradan aşağı yok.
İmamoğlu. Bak kırk sene sağ partiye oy verdim. İlk defa C H P'ye oy vereceğim.
Geçen sene, geçen seferki seçimler.
He? C H P'ye verdim yine.
Peki neden değiştirdiniz tercihinizi?
Emeklinin halini görüyorsun da. Ne yapalım? Emeklinin halini görüyorsunuz. on bin liraya gel geçin İstanbul'da. Yani ben yine kamudan emekliyim. Benim durumum iyi mi ama vatandaşları gördüğüm zaman içim sızlıyor. Bizi bu duruma getirenler utansın. Ben daha bir şey demiyorum. Bu kadar.
E peki bu ekonomideki durum şeyi etkiler mi seçimleri?
Ya benzine yarın akşam yine zam gelecek. Etkiler. Etkilemez değil ki. Bak dolar nereye çıktı? Bak seçime kadar otuz liraydı, otuz iki lira oldu. Ya gündem gittikçe Türkiye nereye gidiyor? Bakalım bir dur diyen yok işte. Buna yapacak bir şey yok.
Peki emekli olarak e, şeyler e, yeniden bir zam söz konusu oldu. E, gündeme geldi.
Gelsin de. Yok ya, mümkün değil abi. Para mı var da para ver. Ama de ki yandaşlara para çok. Yandaş medyalara para çok. Yapacak bir şey yok yani. Emekliye gelince para yok. Ben emekliden ondan sadaka istemiyorum ki. Ben yirmi beş sene çalışmışım devlete. Ben hakkımı istiyorum. Benim hakkımı versin yani. Ben ona peşin yine ödedim. Bana bakması lazım. Sağlık öyle. Emeklinin durumu böyle. Ekonomi böyle. Yani perişan bir haldeyiz işte. Yapacak bir şeyimiz yok.
Sizce en az ne kadar olmalı emekli maaşı?
Şu anda emeklinin maaşı mı? O yirmi beş milyondan aşağı olmaması lazım. En az tabii. Kamunun emeklisinde ama kırk bin lira olma. Ben onun hesabını yaptım. Ben beş yüz yetmiş altı emekli oldum. iki bin onda emekli oldum. beş yüz yetmiş altı lirayken e, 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 askeri ücret bir milyon yedi yüz elli bin lira emekli maaşı alıyordum. Bak ne duruma düştük. Hesabını yap.
Peki Mehmet Şimşek'in bir de açıklaması oldu. Seçimlerden sonra yani iki bin dört yılı bayağı zor geçecek dedi. Buna ne diyorsun?
Doğrudur. Geçecek yani. Yani biz daha ki ha, sıkılacak kemer de kalmadı desen, eskiden Turgut Özal döneminde he, biz ne yapacak bir şey de kalmadı. Yapacak ne? <laughs>
Peki e, iki belediye başkanından hangisinin vaatlerini daha çok beğendiniz? Yani Murat Kurum'un mu yoksa Ekrem İmamoğlu mu?
Vallahi onlar verdiği sözleri tutmuyor Murat Kurum. Yalan konuşuyor. Bak bugün e, şeye TOKİ'deki insanlar sokağa döküldü. Niye?
İki tane anahtar teslim ediyorlar, goya yaptık diyorlar. Yani o zaman vatandaşı sokağa dökmeyin. Yapacağın işe söz ver. Ama ben, ben şuna kızıyorum. Kim olursa olsun, hangi belediye başkanı yapacağı işe söz versin arkadaşım. Yapamayacağı işe söz vermesin. Vatandaşı kandırmaya hakkımız yok. Nereye?
Bakanlığı döneminde yaptığı bazı şeyler bu TOKİ evlerini tamamlamadığı yönde eleştiriler aldı. Onu söylüyor.
Doğrudur yani, alındı. Yani var. Ya tamamlanmadı şu anda. Ha, vatandaş tamamlanmış olsa ayağa çıkar mı? Ya gene şey yaparlar mı? Konuşma yaparlar mı? Medyaya çıkartarlar mı? Çıkarmaz.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Ben Ekrem İmamoğlu hemşerim olarak, ben de Karadenizliyim. İyi buluyorum ben yani. İnşallah iyiye gider, daha iyiye gider. Ben takdir ediyorum yani, boş.
Ekrem İmamoğlu da şöyle eleştirildi A K P'liler tarafından. Sürekli tatile gidiyor dendi. Bunun için ne diyorsunuz?
E, tatil her insanın hakkıdır kardeşim ya. He? Sayın Cumhurbaşkanımız tatile gitmiyor mu? En son lüks otellere tatile gidiyor Sayın Cumhurbaşkanımız. E o gidiyorsa Ekrem İmamoğlu elbette gitmesi lazım. Hangi siyasi partinin başkanı tatile gitmemiş? Onlar daha zevk için tatili daha rahat yapıyor onlar. Bizim gibi değil ki. Biz bir kuru ekmek, bir simitte idare ediyoruz. Ne tatil yüzü ya? Ben çalışırken tatile gidiyorum. Emekli oldum, tatilin yüzünü görmedim abi ya. Vallahi diyorum. Yapacak bir şey. Aynen.
Peki yeni bir zam bekliyor musunuz emeklilere?
<laughs> Yok. Zam vermezler abi. Ben beklemiyorum. Yok. Ne kadar şeyini yırtsan bile zam vermezler. Para yok diyorlar da. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sana soralım abi. Kimi tercih ediyorsunuz bu seçimlerde? Ekrem İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu?
Bence Ekrem İmamoğlu.
Neden peki?
yirmi senedir AK Parti iktidardadır. Şu ana kadar yaptığı her şey ortadadır. Hayat pahalı. Ondan sonra millet bunu tercih ediyor. Şimdi yirmi senede AK Parti bir şey yapmadı. yirmi senede biliyorsun bir litre mazot oldu kırk beş. Dolar otuz üç. Altınlar başı kaldırdı zaten gidiyor. Bir tane koyun bak, bir emekli maaşla bir koyun alamazsın. Bir tane koyun on üç milyar.
Kurban Bayramı yaklaşıyor.
Tabii şu anki şu an kurbanı değil. Kurban zamanında da alamazsın. Bir tane koyun on üç milyar. Emekli maaşı nedir? Emekli maaşı on milyar. Şimdi asgari ücreti her zaman emekli maaşının altındaydı. Asgari ücreti şimdi emekli maaşı önüne çıktı. Emekli maaşla bir şey alınmıyor. Diyelim bak, eskiden bir insan bir emekli maaşla daire de alıyordu, araba da alıyordu, kendine de bakıyordu, ailesine de Yani bütün yatırımı da yapıyordu. Ama şimdi iki tane, üç tane emekli maaşı da alırsa bir şey yapamazsın. Hayat pahalıdır. Onun için halk Ekrem İmamoğlu tercih ediyor. Bu hayat pahalılığından dolayı.
Yani İstanbul'daki seçimleri bu Türkiye'deki ekonomi de etkileyecek diyorsunuz. Tepki olacak.
Tabii, tabii. Zaten onun için AK Parti kaybeder. Sadece İstanbul değil, bütün illerde de AK Parti kaybediyor. İlçelerden de kaybeder. Niye? Hayat pahalıdır. Bir şey alınmıyor kimse. Söyle bu ama şimdi insanlar şimdi iş yok. Dört ayda kimse ne daire satmış, ne arsa almış, ne araba satmış. Bu nedir? Şimdi millet bunu kabul eder mi? Bunu seçimde bunu şey verecekler. Bunun e, e, cevabını verecek. Yani halk bunu istiyor zaten, halk da bekliyor. Halk da görüyor musun? Halk hiçbir yerde sesi yok. Niye sesi yok? Çünkü iktidar hep kendi var ya, yandaşları, medya yandaşları yanına çekmiş. Ondan sonra başkası bir medya çıktı, onlara aleyhinde konuştu ama çık ama onu alın cezaevine atın. Öyle siyaset olmaz. Adaletli olursa Anayasa Mahkemesi'ne bal kaldırıyorsun. Anayasa Mahkemesi sen ne işi var? Anayasa Mahkemesi'ni herkese lazım. Bana lazım, sana lazım, bütün halka lazım. Anayasa Mahkemesi tanımıyoruz diyorsun. Halk bunu da bekliyor. Bunu seçimde unutmayın. Seçimde bunun cevabını verecekler. Şimdi bu bütün ilçelerden de kaybediyor. Yani diğer başka illerden de kaybedecek. O zannediyor böyle başlıyor. Çünkü vali yanına alıyor. Kaymakamı alıyor. Bütün devletin kaynağı kendi yanına alıyor. Cumhurbaşkanı yanına alıyor. Cumhurbaşkanı da her yere gidip seçim yapıyor. Cumhurbaşkanı yerine oturması lazım. Belediye başkanı kalkıp seçime gitme lazım. Sen Cumhurbaşkanı mısın, belediye başkanı mısın? Ha, Cumhurbaşkanı hepimiz saygımız var. Ama böyle yapmaması lazım. Cumhurbaşkanı bütün halkı bir araya getirme lazım. Cumhurbaşkanı iyi şeyler söylemen lazım. Cumhurbaşkanı kalkıp da sen buysun, bu budur. Ben buraya sen oyu çıkarsa ben yatırım yapmıyorum. Sen öyle derse halk da bunu cevabını verir.
Bir de son konuşmasında Tayyip Erdoğan bu benim son seçimim dedi. Bu için, bunun için ne?
Zaten Sayın Cumhurbaşkanı kendisi biliyor onun son seçimidir. Zaten biliyorlar halk onlara tepkilidir. Hayat pahalılığından dolayı bir şey alınmıyor. Gençler hepsi Avrupa ülkelerine gitti. Hiçbir tane genç kaldı mı burada? Bütün lise mezunu, üniversite mezunu hepsi Avrupa ülkelerine taşındı gitti. Niye gitti? Burada iş yok. İş veremiyor. Asgari ücreti şimdi çalıştığı zaman, evlendiği zaman bir kira kaç para oldu biliyorsun? En düşük kira Esenyurt'tadır. Kira on beş milyar, yirmi milyar. Asgari ücreti ne kadar? Ne yiyecek? Nasıl evlenecek? Neyle evlenecek?
Bunu, bunu kimse bilmiyor mu? Halk bunu biliyor. Gençlere diyor kardeşim evlen diyor, ben neyle evleneceğim? Asgari ücreti ben gidiyor şirkete bana asgari ücreti veriyor. E ev kira oldu yirmi milyar, on beş milyar. Neyle geçineceğim? Hiçbir tane kadın kabul eder mi bunu? Ben seninle evlenemem diyor. Asgari ücretle ben baş edemem ki diyor. E dairesi yok, daire de alamazsın.
Bu evlilikleri de etkiliyor değil mi?
O da etkileniyor. Evlilik meselesi de etkileniyor. Kesinlikle bunu seçimde cevabı verecekler.
Peki bir soru daha soracağım. Ee, bu DEM Parti'nin girmesi, seçime girmesi oyları etkiler mi?
Şimdi DEM Parti istediği kadar da girsin. DEM Parti seçmenleri oyu kullanmıyor. Ekrem İmamoğlu'na verecekler. Çünkü niye? Diyor ki eğer biz DEM'e verirse Ekrem İmamoğlu kaybeder. O zaman biz Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz, AK Parti kaybetsin diyor. DEM de bunu şu an bunu seçmenler söylüyor. DEM söylemiyor. Seçmenler diyor ki eğer biz AK Parti'ye oyu verirse o zaman Ekrem İmamoğlu kaybediyor. O zaman biz de direkt Ekrem İmamoğlu oyu kullanacağız.
Yani DEM Parti burada bir seçim yapacak seçmeni.
DEM Parti DEM,
Ee, kendi adayına değil şeye mi verecek Ekrem?
Ekrem İmamoğlu'na kullanacaktır. Niye kullanacak bana sormadı. Diyor ki eğer biz DEM Parti'ye verirse o zaman AK Parti kazanır.
Oylar da.
O tabii oylar o zaman da öyleyse zaten biz o zaman AK Parti'ye karşı direkt Ekrem İmamoğlu ona verecekler.
Peki yeniden Refah Partisi'nin ayrı olarak girmesi AK Parti'nin oylarını.
Zaten Yeni Refah zaten AK Parti'nin belini kırdı. Eğer Yeni Refah yeniden birleşirse Yeni Refah da biter. Artık kimse güven vermiyor Yeni Refah. Yeni Refah zaten AK Parti'nin oyu böldü. Böldüğü için direkt Ekrem İmamoğlu kazanacak.
Peki en son bir tahmininizi alayım. Yüzde kaç kurum alır, yüzde kaç imam?
Valla onu bilmiyorum. Ben onu bilmediği için tahmini bilmem ama e, Ekrem İmamoğlu kazanacak. Esenyurt Belediye Başkanı da C H P'nin kazanacak. O da C H P'nin de kazanacak. Çok değerli bir e, belediye başkanıdır. E, çok da e, dışarıda görev yapmış. E, yüzde doksanı C H P'nin belediye başkanı da kazanacak.
Esenyurt için vaatleri dinlediniz mi? Bütün başkanın adaylarını.
E, o, o sorun değil. İstedi kendine söylesinler. Şimdi bu Ekrem İmamoğlu daha önce de e, Esenyurt e, imarı nasıl yaptı biliyor musun bu dereyi? Yani dereleri sağa sola çevirmiş, imar çıkartmış. Nasıl yaptı? Dereyi selden gidiyordu. Hatırlıyorsun biliyor. Ama şimdi Ekrem İmamoğlu geldi, dere de açtı. O dere boyunda şey maşallah öyle parklar yaptı, yatırım da yaptı. İnşallah yapacak bundan sonra da.
Yani vaat- şey